Bunu elden çıkarmak istiyorum. Mümkün mü?
Bu çok değerli bir şey. Emin misiniz?
Evet evet eminim. Yalnız siz nakit çıkışını bugün yapabilecek durumda mısınız?
Bu parçayı kaybetmek istemem. Siz biraz dinlenin, biz değerine bakalım.
Benim elime en az yüz bin dolar geçmesi lazım.
İzninizle bir çalışalım.
Yarım saate sana atacağım konuma gel. Arabada paranı vereceğim. Sonra uzarsın. Gereksiz.
Efendim Işıl Hanım.
Yusuf merhaba. Abdullah ofiste mi? Bugün bir sürpriz yapacağım da ona.
Efendim, daha önce de söyledim. Abdullah Bey'le iletişiminizi kendiniz kursanız daha iyi olur.
Ne yani? Ofiste mi değil mi? Sen bana bilgi vermiyor musun şimdi?
Benim böyle bir yetkim yok efendim.
İyi. Tamam. Kapat bunu, sonra konuşacağız.
Vay vay vay. Arabanızı da yakıyormuş Işıl Hanım. Ben fiyatı bayağı düşük tuttum galiba ya. Ha?
Bu paradan bir kuruş fazlası çıkmaz sana, sakın şansını zorlama.
Ya bak. İsteyince nasıl da kolay buldun ama değil mi?
İlk ve son kez Leo. Bunu sakın aklından çıkarma. Ayrıca o videoları hemen siliyorsun. Arada sırada boş hayallere kapılmanı istemem. Sırıtma. Sil dedim, göreceğim.
Sileyim. Gel. Hepsi bir klasörde zaten. Gel. Tümünü seç, sil. Oldu mu?
Olmadı. Yedeklemediğini nereden bileceğim? Hı? Konuş.
Konuşma. Ne konuşayım, manyak mısın?
Hayır, sana güvenmiyorum. Anlat. Benden nasıl tehditle para aldığını anlat.
<laughs> Şaka mı yapıyorsun Işıl?
O zaman bunu unut.
Peki, yapalım. Gel. Kaldır kaldır biraz yakışıklı çıkayım ben. Yo yo yo. Selam. Ben Aslan. Namı diğer Leo. Güzeller güzeli eski sevgilimin görüntüleri karşılığında ondan para aldım. Okey.
Tehdit karşılığı olduğunu söylemeyi unuttun.
Oh, wow. Sorry, sorry. Pardon. Ben onu tehdit ettim. O da bana karşılığında para verdi.
İşte bu kadar. Bir daha bana tebelleş olursan seni tehdit karşılığı para almaktan içeri attırırım.
Merak etme, bu bana yeter. Bir daha beni görmezsin.
Hadi şimdi in arabadan. Kocama sürpriz yapacağım.
Hadi.
Yap bakalım kocamız.
Allah kahretsin. Hala çok yakışıklı pislik. Neyse.
Buyurun.
Sürpriz.
Oo, Işıl Hanım. Hoş geldin.
Hoş buldum. Bölmüyorum seni değil mi?
Olur mu öyle şey? Geç lütfen. Ne içeriz?
Hiçbir şey. Maniküre burada bir yere geldim. Gelmişken de kocamı göreyim dedim. Eve geçeceğim.
Bir şey içmeden asla bırakmıyorum. Çay söylüyorum.
Tamam. Ya e, seni rahatsız etmemek için bir iki defa Yusuf'u aradım. Bana çok ters gidiyor. Hayır, bugün ofiste misin diye sordum, onu bile söylemedi.
Yok, e, Yusuf benim sağ kolumdur. Yanlış bir şey söylememek için öyle yapmıştır. Ben onunla konuşurum. Bize iki çay, bir de Yusuf buraya baksın lütfen. Gel. Gel Yusuf'cum gel.
Buyurun efendim. Hoş geldiniz.
Mersi.
Demek sen benim ofiste olduğum bilgisini Işıl Hanım'a vermedin, öyle mi?
Efendim sizden izin almadan...
Hayatım, ben de ajanlık yap demedim zaten. İşten çıkışını bileyim, hazırlanayım diye. Hem sağlığını merak ediyorum. Zırt pırt seni aramayayım diye.
Hı.
Yusuf, yoksa sen birilerinden tembihli misin?
Olur mu canım öyle şey, ne münasebet. Yusuf'cum, bundan böyle Işıl Hanım ne sorarsa cevap veriyoruz. Ondan gizlimiz saklımız yok, tamam?
Bozuldum vallahi ben de. Acaba benden neler saklanıyor dedim.
Estağfurullah.
Işıl Hanım ne derse o Yusuf. Çıkabilirsin.
Başüstüne efendim.
Gel. Gel.